Aleykümselam Muhammed Ünal, hoş geldin kardeşim.
Kral abim eyvallah.
on beş dakika olmuş daha dostlar. kırk dört tane şerefli kardeşim telefon ekranı çift tıklayıp beğeni yüz yapabilir mi rica etsem arkadaş? on dört elli x. Aa! dokuz spin chat. Yaz yaz yaz, kopar chat abi, kopar chat abi, acil. yedi spin, uzat uzat.
Senin kafanı.
Ananı satayım, uzat. Aa yakaladık. Yeşil yeşil mavi. Ya abi. altı. Düşme dede. Anneni gıdıklayayım. Lan. Ya ananın. Oo. Oo. Lan. <laughs> Nice oğlum. Nice oğlum. on altı bin T L'yi yüz yirmi beş bini cukladık.